Geldi. Süper Ayının maceralarına hoş geldiniz. Bugün benimle oynamak isteyenler şifre vereceğim. Şifreye gelin arkadaşlar. Neyse bir toplanın da tekrardan duyuru yapacağım. Hepinizi bekliyorum. Gelenler bana yorum yazsın.
Ben geldim.
Şifreyi vereceğim size.
Ben geldim.
<coughs> Tamam, sen doğru katıl diyeceğim ama canlı yayında yorumları okurduk en azından.
Tamam da ben açayım da şeyi. Partiyi.
Seninkini göremezler ama şifreyi buradan görecekler. Dur.
Ama ilk ben gideyim, ne olur ne olur ne olur.
Gelsinler. Süper Ayının maceraları.
Hadi.
Şık şık.
Hadi hadi ya.
Süper Ayının maceraları. Şık şık. Süper Ayı.
Tamam geldim.
Hello, hoş geldiniz. Şimdi şifre vereceğim de birkaç kişi daha gelsin.
Şifreyi söyle.
Dur, daha almadım ki şifreyi. Şifreyi açacağım arkadaşlar. Bekleyin. Aa, Wi-Fi'ye bağlamam lazım şeye, mobile. Bir dakika. Geldiniz mi arkadaşlar? Şifre vereceğim. Dur, daha iki kişi var. Süper Ayının maceraları. Hadi burada kılık değiştirelim.
Ben bebek kılığına girdim.
Bu ne? Oha, kafasına balta koymuşlar. Yumurta. Yumurta baş. Bedenini ne yapalım? Bu olsun.
Bakayım.
Hah, rengimi değiştireyim ya. O neydi öyle? Altın sarısı. Geldiniz mi arkadaşlar? Süper Ayının maceralarına hoş geldiniz. <clears throat> Ha, senin miydi onlar? Tamam. Şimdi gelsin birkaç kişi.
Sen bir
Şimdi şunu koyayım. Yok, yeşil olmasın, bu olsun.
ben parti oluşturdum bu arada partiyi.
Şekerim, parti oluşturma, dur.
Oradan ben sana diyeceğim, sen bana o söyleyeceksin.
Bu ne? Toz diyor. Arkasına toz bırakıyor. He. Olsun.
Ben partiyi kuracağım mı? Kurdum.
Tamamdır. Şu okeylendi değil mi?
Ben sana çık.
Çıkıyorum. Hı. Aha, oldum. Yumurta baş. He he, gidiyorum.
Ben de bebeğim.
<laughs> Aha, arkadaşlar yayını beğenin.
İyi bebeğim.
Şimdi şifre vereceğim. <clears throat> Birlikte saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Umarım ödevlerinizi bitirdiniz.
İlk sen gir, ondan sonra diğerleri girsin.
Bakayım kaç kişi olduk? 4. Hadi biraz daha çoğalın be. Neredesiniz?
4 kişi, hadi hadi.
Şu an 4 kişi zaten. Oradan mı gireceğiz? Ben nereyim? Hani nereye gittim? <laughs> Dur, geliyorum.
Tam arkana başladığın yerden hemen arkası.
Evet. <coughs> Şimdi Mert bir tane parti kurdu arkadaşlar. Ona gireceğiz. Şifreyi söylüyorum.
İlk sen gir.
İlk ben mi gireyim? Partiye katıl. 288 08.
Girdin mi?
Hadi gelin arkadaşlar. Bekliyorum sizi. 288 08.
288 08.
Aha biri geldi.
Ben de geliyorum, geldim.
Aha biri geldi.
Hadi son bir kişi daha. Kim gelmek istiyor? 288 08.
Ben de iki bebe var ya, ondan erkek olanım.
Evet. 288 08. Kim katılmak istiyor oyunumuza arkadaşlar? Gelmek isteyenler gelsin. Ha, buradan bir opucuk atalım. Hop. Aa, bugün çok az kişiyiz ya. Hadi gelin be. Bugün saat kaç ki şu an?
Bak.
Saat daha 5'e geliyor.
Bak bak. Ne oluyor bana?
Herkes o deve mi takıldı ne?
Ezildim.
Evet, gelmek isteyen var mı bak? Hazırız diyeceğiz, başlayacağız ha.
Sen hazırlan. Gelmek isteyen yok bence.
Okey to hazırım o zaman. Hadi. Ayşenur muydu ismi kızın ya, unuttum. Sena Nur. Sena Nur hadi gel.
P B
Gelmek istiyorsanız gelin diyecektim ama geçtim.
B A B A.
Evet, gördüm seni Sena Nur. Şimdi gidiyoruz. Ha, bu yazıların üstüne basabiliyorum değil mi? Ha. Saklambaç oynayalım hadi.
Hayır ya.
Bence saklambaç oynayalım.
Başka bir şey oynayayım. Bir şey alıp geliyorum hemen. Ondan sonra saklambaç oynarız.
Ha, bu bebek diyorsun değil mi abi, oturayım. Bakın bakın ne diyecek bu bebek. Zart purt. <laughs> Ya bebiş ya.
Karlı yere gelin.
Hadi kabul edin, gidiyoruz.
Bir şey yapıp geri döneceğim hemen. Beni koruyun.
Koruyun.
<laughs>
Ay reklam bir dakika. Ay hele şükür geldim.
Öldüm.
<clears throat> Geldim arkadaşlar. Neredesiniz? Neredesiniz? Sena Nur saklambaç oynayalım.
Öldüm. Siz oynayın, ben bir işim var.
Hadi ben sayayım, sen saklan Sena Nur, dur. Şunu bir kapatayım gözümü, dur. Nereydi bu göz kapatma şeyi? Bak bulamayarım artık. Hadi. Buldum. Hadi git saklan. Hadi Sena Nur koş.
Biz gidiyoruz ormana heyor. Aha süre bitti. Atarım gözüm ya ona göre. <laughs> Evet oyuna başlıyoruz. Bakayım enteresan bir şey var mı?
Burada bir yerde emoji olacaktı.
Etrafımda. Sen şuradan bir çık.
Ha. Yeni emoji bulundu. Yeni emoji, tamam gidebilirim.
Bu değil.
Dur bir dakika. Bir yere gitsene sen, ben de saklanacağım.
Ay her şey olabiliyor bir de var ya, kalp malp her şey olabiliyor ama burada zaten kalp vardı diye hatırlıyorum. Nereye saklandı acaba? Ötelere bir yere mi gitti? Aa şu mu acaba? Dur. Şu tabela şurada vardı herhalde. Anam nereden geldin ya sen? Anam arı beni mıhlıyor burada. Bu değil.
Arı mı?
Arı geldi bir anda. Canım da gitti ya.
Nerede?
Kardeş.
Ben de saklanıyorum.
Bu da değil. Nereye gittin lo? Dur bakayım bulacağım seni dur.
Ben saklandım. Beni de bul.
Kipirdama sakin bir yere.
<laughs> Beni de bul.
Geliyorum. Evin içine misiniz?
Ben de saklandım.
Bıçaklara dikkat edin diyor. Oraya girmiyorum zaten. Aa. Evin içine misiniz? Neresiniz?
Bul işte.
Gözümün önünde misin? Yoksa şu evlerden biri misin?
Şurada bir bal var.
Bal mı? Nerede kız? Hani bal?
Orada bal var gibi. Ha.
La gözümün önünde neresi?
Ağaçlar var oğlum. Bir yerde ağaç yoktu illa ki.
Yoksa şu mu? Yok.
Var da var.
Allah Allah. Ana göremiyorum onu.
Bir zıplasana.
Gözümün önünde diyor. Nerede olabilir? Ha, o tabela oynaya niye? <laughs> Ha bu muydu?
Bu tabi tabela oynuyor.
Yok bu da değil.
Oynayan tabela.
Allah Allah dur bakayım bulacağım seni lan dur.
İkimiz de tabelayız ha.
Baştan yapalım bağlantı kesildi. Ay yapma.
Ne oldu?
Nereye gitti? Bağlantısı kesildi kızı.
Neyse beni bul.
Mobil veriye bağlan. Diğer türlü Wi-Fi'den kesiliyor.
Beni bul.
Geldiniz mi arkadaşlar? Kaç kişiyiz? Anam bugün hiç kimse gelmedi ya. Niye? Yayın herhalde keşfete düşmedi arkadaşlar.
Bul beni.
Senin bulayım.
Hı hı.
Ha buraya bir ışık var. Sen o musun? Ha bu yeri. Yo. Hangi taraftasın? Dumanı baca tutan şeyden mi? Şey bacası duman tutan. <laughs> Az daha da konuştum.
Bir iki geyik var ya, iki ağaç bir şey.
Şu. He. Evet ay ay dövüyorlar beni.
Onun yakınındayım.
Aman.
Onun yakınındayım.
Gizli çıkartma buldum. Tamam mı?
Ben onu bulmuştum zaten.
Bunun yakınındasın.
Adım gözüküyor oğlum sadece.
Neredesin? Senin mi?
Hayır benim. Aman senin adın gözüküyor. Sadece.
Tamam sen neredesin? Bacanın içinde misin?
Oraya gidersem ölürüm Oğlum yanıyorsun. İstersen dene.
Arkamdan duman geliyor. Ben de diyeyim ne geliyor arkamdan böyle.
<laughs>
Ay ne yapıyorsun lo?
Hadi bul artık ya.
Bulamıyorum ki seni. Aa, ne kadar.
Çok kolay.
Ama bulamıyorum. Olduğum yerde misin? Beni görüyor musun?
Dur dur. Bir dakika.
Beni görebiliyor musun? Sadece onu söyle.
Hayır.
E tamam, göremiyorsan nasıl bulayım seni ben?
Bir ver.
<clears throat> Aa, buraya bir kardan adam var, o musun?
Bir ver.
Yok, o da değilsin.
Biraz yakınıma gideceğim senin için. Biraz.
Nerede? E tam oradaydım. Aa.
Biraz yanık yakınıma. Ah, hemen al.
Çabuk vur, öldürüyorlar beni ya. Lazım değil idi. Geldi vurdu bana bir tane. Ha oradan zane alayım. Ha bu ağaç mısın? Ne sun anlamadım ki.
Bir ipucu ağaç değilim ve dışarıda değil.
Ha bu içine su. He? Ha sen gene buraya mı saklandın? Anam eldim battım oralara. Ne oldu? Ha bu musun? Bunun içinde misin?
Çok uzaklardasın.
Aa düştüm.
Çok uzaklardasın. Çok.
Şaka yapıyorsun.
Çok uzaklardasın.
Nasıl çıkacağım ben buradan?
Çok. Çok uzaklardasın. Çok.
Ay ay ay. Ama buradayım dedin.
Biraz daha yakınıma gidiyorum hadi senin için.
Buradayım dedin ama. Ha şurada yukarıya çıkacağım belki de.
Ya nasıl çıkayım? Asansör çalışmıyor.
He o da doğru.
Cambaz mıyım ben ipin üstünden çıkacağım.
Arkadaşlar gelin saklambaç oynayalım arkadaşlar.
Biraz yakınıma gideceğim.
Ay gidiyorsun işte, bulamıyorum. Hani burasıydı biraz yakının?
Biraz daha yakına gittim. Ah.
Üçkağıtçı seni. Biz gideruk ormana hey ormana.
Baltalar elimizde.
Hop. Ha bu kulübenin içine misin? Ha şu karşıdaki ışık mısın? Ha?
Var.
Ölmek istemiyorum. Amanin amanin. Of, öldüm ya. Çıktım şu üstüne. Vay seni gidi kerata küçük mamali seni. Gel lan buraya. Ha bu niye böyle maske takmış?
Senin yüzünden öldüm ya.
Sen o yüzden ben öleceğim şimdi. Daha da eliyorum. Aha son canlar. Eyvah benim can bulmam lazım. Ne yapacağım? Can nerede vardı ya?
Ben seni yakalayayım, sen birilerini kurtar.
Koşsana, yakalasana beni. Aa burada bir ağaç var. Ağaç oynadı. Yoksa ben mi yanlış gördüm?
Sen göz yanılması, ben çıktım yerimden.
Dur ben şu canı almam lazım ya. Ölüyorum. Evet.
Ben sana geleceğim, sen de benden kaçıp şey yapacaksın. Aha gel buraya. Şeyleri kurtaracaksın.
Kimleri? Anam gelin.
Mahkumları gel buraya.
Anam abu. Şu tarafa git.
Hayır hayır.
Şu tarafa git.
Gel buraya. <laughs> Bebekten korkan tek insan.
Aa! Ay ay. Gelme.
Lan çabuk ha. <laughs> Gelme. Ay.
Gelmiyor.
Ay ay ay. Vurdun mu?
Bir canın gitti, bir canın gitti.
Nasıl gitti ya? Gidemiyorum, patates ettim buralara ya. Arkadaşlar bizimle saklambaç oynamak isteyen gelsin, durun. Durun. Dur.
Birilerini kurtar artık.
Kurtaramam ki, neredeler ne bileyim ben.
Bul işte.
Anahtarları falan nerede?
Bul. Bana ne?
Çık yukarı, çık yukarı. Çık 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 ulan. Anam geldin, hemen de geldin.
Bir canın daha gitti, bir canın kaldı.
Ay tutun.
Dikkatli, dikkatli olsan iyi olur. Bir de onlarla uğraşacaksın.
Abo. Abo. Ohoho. Gidiyorum arkadaşlar. Düşmanlar çevremi şey etmiş. Eyvah, ben nereye düştüm böyle.
Aa, adam öldü.
Abo kesin eleceğim buralara. Ay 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 ay. Çabuk. Şunun üstüne. Ay <laughs> öleceğim. Ay. <laughs> Çekilin, ay öldüm ya.
Yes.
Ne işim var buraya? Düştüm bunların içine ama olmaz ki.
Kazandım.
Durun bir dakika, reklam izlemem lazım.
Kazandım.